Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar sevgili hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yine çok güzel bir modelle sizlerleyim hanımlar. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelimize başlıyoruz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Motiflerin arasına bu şekilde on tane ara çim yapıyoruz. Motifime geçiyorum. İki sefer tığıma doladım. Arada bir kutu bıraktım. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. iki zincir çektim. Bir sefer tığıma doladım. İkili bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. bir, iki sefer tığıma doladım. iki, iki, iki kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. iki. Yine iki sefer tığıma doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki kapattım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. iki sefer tığıma doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki kapattım. bir, iki, üç, dört. Trabzanın arkasına girdim, kapattım. dört. altı zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Şöyle göz kararı zincire girdim, kapattım. Tepede bir yuva oluşturduk. Zincire sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvaya girdim, kapattım. Tekrar zincir çekiyorum aynı şekilde. Yine bu şekilde zincire battım. Tepede bir yuva oluşturdum. Zincire sık iğne giriyorum.
İkinciyi de bu şekilde tamamladık. Yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki kutuya bir trabzan. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Aradaki tığ battıyı bu şekilde yapıyoruz. dört zincir çektim. Trabzanın arkasına girdim. iki zincir, sıradaki kutuya girdim, kapattım. Bunu bu şekilde tamamlamış oldum. Sıradaki ipime geçiyorum. İpimi aldım, sabitledim. Tepedeki yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İpimi aldım. Zincire girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Başlangıç ipini arada kaybediyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekizinci yuvaya girdim. Birlikte kapatıyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. dört zincir çektim. İkinciye girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İpimi aldım. Aynı şekilde on yedi ilmek alıyorum.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekizinci yuvaya girdim. Bütün ilmekleri birlikte kapattım. Tekrar aynı yere bir sık iğne girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesip toparlayıp dönüyorum. İpimi toparlayıp döndüm hanımlar. Modelimizin son hali bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.